Hava atışı yapıldı ve ilk hücum ev sahibi Gaziantep'ten geliyor. Nathan'ın pası Alfa Kaba. Çember altına iki kişi var. Bir kez daha Kaba'ya smaçladı Alfa Kaba. Karşılaşmanın da ilk sayıları Gaziantep'ten geldi böylece. Alfa Kaba şimdi perdeye geldi. İkili oynadılar. Smacı indirdi. Güzel bir ikili oyun Gaziantep Basketbol'dan dört sıfır oldu. Adam Smith Hollowell'dan Emircan dönerek atışı yüksekten bıraktı. Panyalı atışı. Basketi buluyor. Yüklendi Gali, atışı isabetli değil Alfa Kaba. Tip smaç on bir beş. Jarmar Gali yine çok zor bir şut. Oo, bu da basket. Doyle aldı. Savunma reboundunu Gali'ye çok güzel pas. Gali nefis uzandı çembere. Lukas'a güzel pozisyon hazırladı. üç sayılık basket. Kaba'nın perdesi. Gali yüklendi dışarıya. Tepeden Luther'ın üç sayılık basketi. kırk beş yirmi üç. dokuz saniye, sekiz saniye top Jarmar Gali'de. Lomaş'a atak yaptı. Panyalı atışı isabetli değil. Reboundu Gali aldı. Basket faul. Aktif eller hem Alfa Kaba'dan. Şimdi üç sayılık atış Gali kaçırdı. Bir kez daha Gaziantep bir hücum reboundu daha çevirmeyi başarıyor. Şimdi içeriye turnike, bir basket faul daha. Milton Doyle driplingde çok rahat geçti. Smacı vurdu Milton Doyle.
Oo!
Ne yaptı öyle?
İnanılmaz bir smaç.
Richard Lomaş. Sestina yine üçlük deniyor. Dış şutu, bu da basket. elli altı otuz dört. Hollowell'dan sıyrıldı Cem. Turnikeye uzandı. Atış olmadı ama Luther tipledi. Yiğitcan Ümit Sonkol bakmadı orada topa. İçeriye drive Altan. Atışı çok güzel basket. Altan Erol. Altan Erol. Altan çok güzel drive etti. Bir de turnike bırakıyor. İki çok şık basket Altan Erol'dan. sekiz saniye, yedi saniye Jarmar Gali yardım geldi. Leonard'ın köşeye Hacıyeva. üç sayılık basket. Fark yeniden otuza çıktı. yetmiş bir kırk bir. Hacıyeva bir üçlük daha deniyor. Tertemiz bir şut daha. yetmiş dört kırk üç. Cem Ulusoy atışı isabetli. İsmail Cem Ulusoy. Topu oyuna soktu ama bir top kaybı daha. on saniye, dokuz saniye, ikiye bir hücum. Çember altından atış isabetli değil. Son beş saniye, dört saniye artık driplingle süreyi eritip son hücumu da kullanmadı Merkez Efendi ve Gaziantep çok önemli bir galibiyet. seksen iki kırk dokuz yeniyor Yukatel Merkezefendi Belediyesi'ne.